Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte taçlarımın e, ikinci bölümünü çekeceğim. Hemen başlayalım. Bu sefer iç taçlarımın değil tokalarımın. Çünkü içinde hiç taç olmadığı için bileklik ve toka var. Çok eski bir toka. Neredeyse böyle yapacağım. Kopacak zannettim. Kopmadı. Çok bakın şuraları çok eski bir toka. Bir tane taç buldum. E, bu taç arkadaşlar benim okuldan bir arkadaşımın vermişti. Bir arkadaşımın da hep bununla geliyordu okula. Ben de çok seviyordum o tacı ve bana verdi. Şöyle. Ben de böyle duruyor. Oh oh. Şimdi bunu da geçelim. Heh, benim şöyle güllü bir tokam var. Aslında ben bunu aldığımızda, yani biri aldı bana bunu. Şu şekilde oluyor sandım. Böyle bileklik gibi bir şey sanmıştım. Sonra anladım ki tokaymış. Şöyle gül galiba bu. Şöyle. Yine bana birinin aldığı şu şekilde bir bileklik var. Bilek, bilezik. Ee, böyle. Şunları anlayamıyorum. Bunlar herhalde, herhalde top. Ama şuraları böyle değişik bir top. Şunlar da anlamışsınızdır. Nazar boncuklu. <laughs> En güzel. Benim en eski şöyle bilekliklerim var. <laughs> Gözlük gibi oldu. Şimdi bu bileklikler aslında bana küçük geliyor galiba. <laughs> Geç. Ya çok da küçük gelmiyor, takılabilir. Ama bu mor daha küçük geliyor. Böyle. Aa, bu da varmış. Çok güzel. Bu da, bu da bu şekilde. Evet. Ee, yaptıklarımı bu arada, yani gösterdiklerimi şu sepetin içine koyuyorum. Koyuyorum. Ee, şurada benim hiç takamadığım bilekliklerden biri var. Ben bunu hiç takamıyorum ve bu bilezikleri hiç sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Çünkü sevmiyorum çünkü <laughs> çünkü takamıyorum. Nasıl takılacağını bile bilmiyorum. Bakın. Böyle bir şey.
Bunu yine bilmediğim bir bileklik mi diyeyim, kolye mi diyeyim, başka bir şey mi diyeyim. <laughs> Bileklik desem bana büyük geliyor. Kolye desem küçük geliyor. Hiçbir şey değil böyle. Taşları var renk renk. Şurada da taşlar var. Daha geçiyorum. Heh. Geldik yine bu bileziklere. Görünüşü çok tatlı ama takamıyorum. Ee, aa, şurası battı. Evet. Bu şekilde ben. <laughs> Ben bu kadar taktım. Durun bir dakika, takmayı denemek istiyorum. Aa, aa, taktım mı? Hayır, hayır. Bunu takabilen var mı? Çünkü ben takamıyorum. Aa, elim acıdı. Dur ben bir taka. Ah, yetişemiyorum. Ah, çünkü şu şekilde. Buraya nasıl yetişeyim? Evet, şimdi devam ediyorum. <laughs> Tokaları, ay, bilezikleri tanıtmak için büyüttüm. Şu şekilde nazar boncuklu bir bileklik. Her şeyimde nazar boncuklu. Gösterdim, şu bileklik de nazar boncukluydu. Bu böyle papatyalı. Papatyalı. Şu şekilde böyle bir bileklik, bilezik var. Hmm, papatyalı bu da. Evet, şimdi devam ediyoruz. Burada benim yine top, galiba bu şey yaparken hani saçımı topuz yaparız ya böyle. Ama şey topuz böyle. Dik topuzda bunu şöyle mesela aa, kullanırız galiba. Yani o şekilde galiba, hani şuraya tuttururlar ya. Herhalde bu o. Ya da öyle değil. <laughs> Çok tatlı. Bu paketlerin sesini çok seviyorum. Bakın. Çünkü çok güzel. Şimdi bunun içinde şöyle düğmelerimiz var. Bu, bunun rengini anlamış değilim. İki tane var içinde. Açamam çünkü açamam. Çünkü gerekli bir zamanda kullanırız diye açmıyorum. Bir tane gözüküyor ama sihirle iki tane yapıyorum.
<laughs> Evet. Burada halka küpe gibi. Baksanıza. Bunu ben böyle bir şey yapsam, büyüdüğümde falan buna taksam buna halka küpe derler ve tekinerdi derler. O kadar büyük. Aa, çok acıyor geçirirken. Şöyle. Ha, nasıl? Ben bunu bir çıkartayım. Dırırırım. Yine topuz yaparken kullandığımız bir toka. Sanırım bu topuz yaparken de kullanılıyor. Saç toplarken de kullanılıyor. Kullanılıyor. Her şeyde kullanılıyor. Ama bence sadece top, yani topuzda daha iyi olur. Aa, küçücük bir bileklik. Ben bunu bir tane bebeğim var, ona takacağım. Çünkü bana olmaz. Şurasını da çıkartamam. Şurayı da geçiyorum. Çok tatlı, yumuşacık. Kışın ben bunu çok seviyorum. Ama hiç takmıyorum. Bakın hemen göstereceğim. Durun şurada takmayı deneyeceğim. Evet, geldim. <laughs> Tavşanı ama ters takmışım. Bunu hayatımda hiç düz takamadım. Şu, ama tavşan çok tatlı değil mi? En güzel şeyi en sona sakladım. Ay, hiç sevmediğim bir şey. Aslında seviyorum ama bunu sevmiyorum. Göz bandı, göz bantlarını ben göz bandını uyuduğumda kullanmıyorum. Çünkü kullan çünkü terliyorum. Bir ara kullanmayı denemiştim. Ama terlemişim. Çıkartmış annem. Şöyle buralarını, aslında bunun bir pijaması vardı. Çok tatlı. Ama biraz bana küçük geliyor. Şöyle parçaları falan küçük geliyor. Onun için. Aa. Bakın saçlarımı topladı. <laughs> Şöyle bir şey. Gözüm gözüme takamadım. Böyle. Şimdi Toka. <laughs> Toka diye dedim. Böyle şey var. Bileklik. Her şeyimde nazar boncuklu. Bu da nazar boncuklu. Ama benim çok sevdiğim bir bilekliğim bu. Biliyor bunlar, bununla devam edeceğim. Zaten çok az bir süremiz kaldı. Çünkü bittiler. Aa, burada bir saat var ama ne saati? Erkek saati. Acaba kimden aldım? Annemin arkadaşı vermişti. Kuzenininmiş. Çalışmadığı için. Yo, gayet iyi çalışıyor ama yani bilmiyorum. Oynatıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Bozuk. Yine bu arada ben hiç saat kullanmıyorum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim saat dışında. Yine göz bir bandı. Ben bunu ben bunu hep körebe oynarken kullanıyorum. Ablamla şöyle körebe oynuyoruz. Bunu takıyorum ve oynuyoruz. Hala bunlar mı kaldı? Ben bunu bir saklayayım. Bunu buldum. Buraya sıkışmış. Bu gerçekten küflenmemiş de bozulmuş yani. Bakar mısınız? Olmuyor bir şekilde, bunu yine atacağız. Şöyle güzel değil mi? Taç olsaydı ne güzel olurmuş. Tanıttığım taçlarda vardı ya çiçekli bir taç. Ona benziyor. Benzettim ben. Şimdi de videoyu durdurup biliyor musunuz? Çok tatlı kalp. Dın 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 dın. Şimdi yine o bilezik, bileziklerden ama bu sefer bu çıkmıyor. Hani onlar çıktı ya bir tarafı kolay takılabiliyor diye. Herhalde onlar daha küçükler için kolay takabilirler diye. Ben öyle düşünüyorum. Ah, bu daha da küçükler için. Takılmıyor. Takamam. Takacaktım da takamam çünkü çıkartamam. <laughs> Yine onlara geldi. Aslında ben bu bilezikliği, oh, bileziği takabilsem çok hoşuma giderdi. Hello Kitty'li çünkü. Netle. Şöyle. Hello Kitty var. Ben bunu niye küçültmedim? <laughs> Şöyle. Şu rengi çok güzel. <laughs> Aa, şu bilekliğimiz de var. Göstermiştim. O zaman <laughs> Kırık kafalı. Kırık kafalı. Şöyle takayım da. Bir de arkadaşlar dedim ya hani şurada bir saat var. Durun. Hı. Bu değildi ya. Evet buldum. Ee, futbol bir saat vardı. Dediğim gibi bu böyle bir saat. Yani saat ama saati gösteren saat. Ama bu saat değil. Bileklik gibi bir saat. Yani bu saati gösteriyor ama bu saati göstermiyor. <laughs> Saati göstermeyip üstünde süs var. Süs olarak takılıyor. Durun takayım. <laughs> Takayım. Ee, <laughs> takabilirsem. Videonun yarısı ben bununla uğraşırım. Ah, ah, taktım. Bakın şu şekilde. O zaman bakın ne kadar çok şeyim varmış. Aa, kalpli. Bir tane daha şu kalbi unutmuşuz. Bu kadar şey var. Bu arada ben bunlar bitti ama size bir şey bir şey daha göstermek istiyorum diyecektim. Masanın halini gördünüz mü? Bunun altı bu kadar kirli miydi? Yoksa ben mi ilk defa görüyorum? Kirliymiş. Yazık, kaç yıllık, kaç yıllık sepet. Ve bir tane ben size böyle bir şey göstermek istiyorum. Saçlarının rengini çok çirkin yaptım bu Barbie'nin. Bakın ve yani boyadığımda kurudu şu şekilde. Biliyordum kuruyacağını da boyadım. Aslında sarı boyamıştım. Sonra renkleri, bütün renkleri karıştırdım. Şu şekilde bir saç rengi oluştu ve kurudu direkt. Yani onu çim olarak çitleyeceğim. Ondan sonra üstüne de şöyle bir şey yaptım ama gittikçe bozuluyor. Şöyle. Ee, bunun noktaları pembe yapmışım falan filan, böyle çok aslında güzel Barbie'mi mahvettim. Ruj da yapacaktım ama ruju çok güzel. O yüzden yapmadım. Ve videomuzun sonuna geldik. Hmm. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.